Bu dashcam'i şuraya monte edeceğim. Araba Megane E-Tech. Kamerayı burada tam olarak nereye yerleştireceğim ona karar vermedim. Bağlayarak karar vereceğim. Arabanın önünü tamamen görmesi lazım. Da şuradaki şu trime zarar vermemeye çalışarak böyle gireceğim. Oradan içeri gireceğim. Hep projelerimde bu kılavuz telini kullandım. Böyle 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 gelip şuradan yukarıya doğru çıkacağım ve şuraya gireceğim. Dikiz aynası kamerasının olduğu bölümün hemen yanına yapmaya karar verdim. Şu şekilde bunu buraya monte edeceğim. Montaj bitirdim. Açısını da ayarladım. Gösteririm birazdan. Hepinize merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bu dashcam'i şuraya monte edeceğim. Bu nedir? Viofo firmasının A139 Pro. İki kanal, iki kanal ne demek? Çift kamera, arka ve ön kamera şeklinde olan dashcam'inin montajını sizlerle burada paylaşacağım. Araba Megane E-Tech. Bir de böyle kablo seti almıştım. Kablo setini ne için aldım? Park modunu da kullanabilmek için aldım. Şu torpidonun arkasında bütün sigorta paneli. Bunu göstermiştim bir video ile. O sigorta paneline giriş yapacağım. Önce kabloyu çekeceğim. Daha sonra kamerayla ilgili işlemleri yapacağım. Nereden çekeceğim? Şuradan, şuradan, şuraya girerek buradan yukarı şurayı izleyeceğim ve buradan şu kenardan şuraya ulaşacağım. Kamerayı burada tam olarak nereye yerleştireceğim ona karar vermedim. Ona kamerayı bağlayarak karar vereceğim. Arabanın önünü tamamen görmesi lazım. O yüzden kamerayı bağlamam lazım. Nihai montajı o şekilde yapacağım ama önce kabloyu çekeceğiz. Kabloyu çekmek için fitili sıyıracağım. Kapı fitilini çekince şu şekilde lastik geliyor. Geri yerine takarken sıkıştırmak gerekebilir. Kabloyu buradan ineceğim. Evet. Video kablosunu da buradan ineceğim. Evet. Ama şu alttan geçirmeye çalışacağım. O alttan da nereden geçireceğim? Şu araya sokacağım. Yani şuraya bir şekilde geleceğim. Şuradan şuraya ineceğim. Şu araya sokacağım ve buradan geçireceğim. Arkaya kadar öyle gitmeye çalışacağım. Fitil bu şekilde gördüğünüz üzere bu şekilde çıkabiliyor. Bunu geri takarken böyle elle şu kanalları sıkmalıyız ki yerine tam otursun. Bunun nasıl söküldüğünü sigorta kontrol videosunda göstermiştim. Ha, yine göstereyim.
Bunları şöyle koyup sigorta panosu burada. Bu sigortalara bakarak bir sürekli 12 volt, bir kontak açıldığında 12 volt, bir de şase almam lazım. Şurada bir kablo kırılmasın diye bir şey koymuşlar. Onu nereye koyacağım? Şurada bir boşluk var. Onun altına gireceğim. Şu şekilde. Onun altına girince kurtarıyor çünkü. Geri kalanı elimle böyle şu şekilde şuradaki şu trime zarar vermemeye çalışarak böyle gireceğim. Evet, buradan geldik. Bakın hiçbir şey belli olmuyor. Şu aradan geçirdim. Alttan geçirdim. Çünkü şu üstte perde hava yastığı ve şurada da gergisi var. O gerginin altından geçirdim. Hava yastığı etkilenmesin diye. Buradan şu şekilde aşağı iniyorum. Şuraya kadar gelip aşağı inip şu aradan şu kısma geçeceğim. Şu aradan. Şu parça, şuradaki parça. Şu soketi çıkardım. Airbag on off soketi bu. Bunu çıkararak şurada kendime biraz daha fazla manevra alanı yaratmış oldum. Bunun ucunda şöyle bir de kontrol kutusu olduğu için girmesi zor tabii ki. Şuradan gidersem şuraya ulaşırım sanırım. Şu kılavuz teliyle oradan içeri gireceğim. Hep projelerimde bu kılavuz telini kullandım. Burada da görebileceğiniz gibi bir ucu burada, diğer ucunu sigorta paneline gireceğim için şuraya attım. Kontrol kutusunu da aşağı indireceğim. Bunu onun için gösterdim. Aşağıdan kontrol edebilmeliyim. Aşağıda bir yere tutturacağım daha sonra. Kablo ilerliyor. Kablo buradan devam ediyor. Ve diğer ucu da burada. Şimdi video kablosunu da çekeceğim. Burada da video kablosu var. Arka kamera video kablosu var. Rear yazan yere girecek. İki ucu farklı. Bir tanesi 90 derece ile giriyor. Bir tanesi böyle giriyor. Bunu ben şöyle koymayı düşünüyorum. Kurtarırsa görüntü böyle koyacağım. Yoksa biraz daha aşağı ama mümkün olduğu kadar yukarı koyacağım. O yüzden hani kabloyu şöyle dikey yapayım diyorum. Bunu da bu arada bez bantıyla kapladım. Yine aynı yolu izleyerek şu aşağıya ineceğim. Evet, buraya çektim. Şuradan geçtim. Arka kameranın video kablosu da burada. Şimdi bunu aşağı indirip şuradan geçireceğim. Evet, buradan geçirdim. Fitili kapatınca zaten Gerginleşecek. Bir de şuradan bağlayacağım. Bunu şu şekilde kablo bağıyla. Bir de öyle gerginleşecek. Şu alttan geçirip şuradan çıkarmaya çalışacağım. Evet, buradan çıktı. Şimdi bunun altına daha sonra gireceğim. Çünkü fazlası olduğunda kablonun, ki illaki fazlası olacak. Yani burada bir yerde toplamayı düşünüyorum. O yüzden şimdi bunu şu alttan şu şekilde yürüteceğim. Evet. Şuradan geleceğim. Şu koltuğun altından, şu trimden şu şekilde gelip bakın şuraya, şunun altından şöyle geçeceğim. Şu trimden şuraya uzanacağım. Oradan yukarıya çıkacağım. Evet, şuradan şöyle geleceğim. Buradan böyle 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 gelip şuradan yukarıya doğru çıkacağım ve şuraya gireceğim. Evet, şunu çekince geldi. Kablo yolu. Şunu sökeceğiz. Böyle girip tek tek sökeceğiz. Tek elle zor oluyor, onun için söktükten sonra göstereceğim. Böyle trim sökme aparatıyla gireceksiniz. Evet, sökünce de böyle görünüyor. Şu gördüğünüz metal bunun üzerinde de vardı. Sökerken düştü. İnsan biraz daha kaliteli bir şeyler koyar da bunun yayı düşmez yani. Abi bakıyorum bir tane de şurada eksik. Aynadan baktığımızda gördüğümüz kamera da burada. Temizlemek istiyorsanız işte şuradaki şu trimi sökmek zorundasınız. Hazır sökmüşken ben temizleyeyim. Şu delikten geçmek kolay oldu da şu körüğün içerisinden geçmek bir hayli zor oldu gerçekten. Şimdi bunu devam ettireceğiz. Yani şuradaki şu deliğin içerisinden şu tarafa çıkaracağım. Evet, şu alttaki delikten buraya çıkardım. Bu sızdırmaz körük. Bunun sızdırmaz olması lazım. Şuradan girdim. Daha burada bunu bitirmedim. Burada kablo çekmem gerekir daha diye. Şuraya indim. Bakın bunun altından şuraya indim. Şu şekilde buradan şöyle koltuğun arkasına geçtim. Koltuğun arkasından bakın şuradan aşağı indim şu köşeye. Halı flex'te trimin birleştiği yerin altından koltuğun altına girdim. Koltuğun altından da şuradan geçirdim. Bakın şurada kablo devam ediyor. Orayı yürüteceğim. Tüm kabloyu şu trimlerden geçirdim. En son burası kaldı.
Alttan da geçirdim. Şimdi ben bunu üstten geçirebilirdim. Nereden üstten? Bakın şu fitilleri sökerek yukarıdan geçirebilirdim buralardan. Ama öyle yapmak istemedim. Sebebi de bunun içerisinde şurada yazıyor bile, bakın perde hava yastıkları var. Arkada da var, önde de var. Yani bir şekilde bunun engellenmesine sebep olmak istemedim. Sırf emniyet için ve o yüzden de alttan geçirdim. Kamerayı şu kısma, arka camın şu kısmına yapmak istiyordum. Sonra şuradaki sileceğin görüşe engel olacağını düşündüm. Yani şuraya, şu çizgiye, yani ortaya koymam gerekirdi. Ben de dikiz aynası kamerasının olduğu bölümün hemen yanına yapmaya karar verdim. Ona da şu kablo şu şekilde yeterli oluyor zaten. Şimdi şunu yerine oturtacağım. Sızdırmazlık için buranın oturması önemli. Sonra da burayı oturtacağım. Şu şekilde ama önce burayı oturtmam lazım. Lastiğin oturmuş olması önemli. Yoksa buradan içeri yağmur suyu girer. Tırnaklar oturmuş gibi görünüyor. Sonra da bunu yerine oturtacağız. Bunu da önce arka tarafını, sonra ön tarafını oturtuyorum. Evet, bu da oturdu. Böylece kabloyu buraya almış olduk. Yani şuraya koyacağım. Burayı temizleyip filmi buraya yapıştıracağım. Cihazı da buraya koyacağım. İzopropil alkolle şu kısmı temizliyorum. Orayı çünkü bu telefon filmlerine, ekran filmlerine benzer bir şey yapıştıracağım ki bant daha iyi yapışsın. Şunu yapıştıracağım. Önce bir yazanı çıkarıp o boşluğa ragle ile iyice yapışmasını sağlayacağım. Kabarcıkları çıkaracağım. Sonra da iki yazanı sökeceğim şu şekilde ve bir daha ragle ile geçireceğim. Evet, şimdi kamera yerine yapıştırılmaya hazır. Uygulamayı kullanacağım yapıştırırken. Evet, görüleceği üzere kamerayı bağladım ve şurada göreceğiniz üzere şimdilik buraya bağladım. Şöyle bağlasam nasıl olur ona bakacağım. Şu taraf köşeyi görüyor. Şu arkayı da bağlayacak olursam Evet.
Recording, two channels started.
Öyle iyi. Yani buraya bağlayacağım. Açıyı sonra ayarlayacağım. Evet, montaj bitirdim. Açısını da ayarladım. Gösteririm birazdan. Burası sağ aynanın olduğu yer hemen hemen. Sağ teker, sağ tampon ucu, sağ farın olduğu yer. Tam ortası. Sol far, sol farın ucundayım, sol tampon ucundayım. Sol tekerdeyim şu anda. Tam sol tekere yaklaşıyorum. Ve şurası da sol aynanın olduğu yer. Gayet güzel. Evet, böyle görünecek. Yani şu taraftan baktığımızda, yani şöyle sürücü bakışıyla baktığımda görüşümü kapatmıyor. Şunun arkasında kalıyor. Yani burada da arkada kalırdı. Aynanın arkasında kalırdı. Kurtardım ama yani bu da çok aynanın ortasına geliyor şöyle. Daha doğrusu ön camın ortasına geliyor. Onu istemedim. Böyle hafif çapraz duruşunun sebebi şu kısmı da görebilmesi, sol tarafı da görebilmesiydi. Bu şekilde olursa şu kablolar da uzun olmaz. Şu aşağıya indirsem bir sürü kablo uzun olacaktı. Onun için bunu böyle yaptım. Şimdi tamamen kapatacağım. Üstündeki de GPS'i bu arada. Şu kablosunu takacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Kablolarını taktım. Trimi de oturttum. Gayet güzel. Kapı fitilini de yerine oturttum. Kablonun ucu burada. Şu sigorta paneline gireceğim. Şu anda değil. Bu işlemi sonra yapacağım. Ve eğer çakmaklıktan güç almak istiyorsanız dashcam için, kameranız için o zaman şöyle yapmanız lazım. Megane E-Tech çakmaklığı veya güç soketi burada biliyorsunuz. Kamera ile birlikte gelen güç soket girişini takacaksınız. Şu şekilde. Kalan kabloyu geçirebileceğiniz tek yer şu arası. Yani bakın şu araya hani sokabilirsiniz şöyle. O aradan sona gideceksiniz. Şu şekilde. Bakın şu aradan. Burada görünecek yani. Bu da çok fazla değil. Bence kullanılabilir bu şekilde. Daha sonra şurada bir ecü var. Onun şöyle arkasına kabloyu geçirebilirsiniz. Geri kalanı ise şuradan nasıl getireceğinizi göstermiştim. Yukarıdan şöyle geldi. Buradan geçirdik. Şu fitilin altından geçirdik. Şuradan indi buraya. Buradan şu çaprazdan bu tarafa geçti. Daha sonra halı flex'in altından geçirip şuradaki şu ecu ayağının arkasından da geçirip şu araya bir yere bir sıkıştırıp daha sonra işte böyle çakmaklığa getirebilirsiniz. Dashcam elektrik beslemesini yapmak için power soketi kullanacaksanız gelecek yol da bu. Dediğim gibi buraya geçtikten sonra şurada şu halı flex'in arka tarafından buraya geliyorsunuz. Sonra güç soketine bu şekilde bağlantı yapıyorsunuz. Böyle. Geri görüş kamerasını nasıl doğru gösterdiğine bakacağız. Şöyle olmak zorunda ki geri görüşü kaydedebilsin. Bu şekilde yapmam lazım. Böyle gelecek. Şu şekilde bunu buraya monte edeceğim. İzopropil alkolle temizledim. Zaten öbür kameranın olduğu yerde çok bir şey görünmüyordu. Şu kafalıktan dolayı. Yani şuradaki şu kafalıktan dolayı. Şu anda en aşağı pozisyonda o. Dolayısıyla hani çok bir şey kaybetmedik. Onun altına da koyabilirdim ama tamamen şu kısımdaki görüntü bu sefer kaybolurdu. Yani şu yukarıya iyice yaslayabilirdim ama yukarıda rezistans telleri geçiyordu. Onlara zarar vermek istemedim. Onun için bir altına yapıştırdım çift taraflı bant ile. Yani gayet güzel. Bunu nasıl takıyoruz? Bakın bunu şu şekilde kaydırarak takıyoruz. Yuvaya oturdu, kaydı, tamam. Ondan sonra güç kablosu, park modlu güç kablosunu henüz takmadım. Şu da arka kameranın video kablosu. Viofo kendini bayağı geliştirdi bu konuda. Arka kamera kablosunda sıkıntı yaşamıştım ben A129 Duo'da. İkisini de taktım. GPS'i de üstünde. Şurada görülebiliyor. O da GPS'i. Yani bu şekilde minimum kablo kalabalığıyla işi hallettim gibi görünüyor. Trim sesi gelirse ona bakacağız. Mevzu bu. Evet, montaj tamamlandı. Bir tek kablo montajı kaldı. Onu da tamamlayınca tamamen işimiz bitecek.